Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. HEDEF TV 58 kanalına hoş geldiniz. 18 Kasım Salı Antalya programını değerlendirmek üzere karşınızdayız. Açılışı sevgili Ali Gürel yapacağız. Ali'cim hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Antalya'yı başlatıyoruz. Ne diyorsun? Program nasıl?
Antalya her zaman keyif veriyor. Umarım başlangıcımız iyi olur. Başlangıç iyi olursa sonu da iyi biter diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah. Bu arada sevgili dostlar, Ergün abi de gelecekti biliyorsunuz Ali ile birlikte. Ama Ergün abinin annesi rahatsızlandığı için gelemeyecek. Biz de buradan kendisine çok geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin dileklerimizi edelim. Artık hafta inşallah sağlıklı sıhhatli bir şekilde Kocaeli'yi bitirdik. Antalya ile devam edeceğiz bu ekürüyle. Bu ekürünün muhabbetine de hastayız. Haftaya inşallah devam edersek de bekleriz herkesi dostlar. Ali'nin de Gürey Nurten yazarak X'ten takip edebileceğinizi bir kez de hatırlatmak istiyorum ki oradaki sohbet odalarında takip edebilirsiniz dostlar. Soru görüşlerinizi de aktarabilirsiniz. 8 koşulu program Adana'yı da biraz önce tamamladık. Ben anlattım, kendim çaldım, kendim oynadım. İsteyenler o yayını izleyebilirler ve beğeni yapmayı unutmuyorlar. Bu yayın içinde beğeniler gelsin. Ve biz de programı ufak ufak geçelim mi Ali'cim?
Geçelim geçelim. Sıkıntı yok.
Peki. O zaman şöyle bir programı ekrana getirdim. Birinci koşu 3 yaş tarafları şart 3 yarışı var dostlar. 17.45 birinci koşu 1400 kum 7 isim var. İlk altı ben. Buyurun efendim, bol şanslar.
Şimdi ya burada aslında bu Gezginç Bey yarın çok ağır AGF alır. Yani haklı dağılır yani. Normal şartlarda bu grubu geçmesi lazım ama hani en son galop dördünden sonra galop görmüyorum bir tane. Ne koşacağını kestiremiyorum. Yani o eksik işlerle girmesi veyahut da yazılmamış galobı olabilir. Yazılmamış galobı varsa büyük ihtimalle bu at burayı kazanır. Ama ben güvenemedim. Ben Soylu Karınca ile başlayacağım burada. 4 numara Soylu Karınca ile başlayacağım. Bu at ne yapıp yapıp kafayı alırsa bence arka tarafa direnip bitirebilir. Son yedinciliğini ben hiç ölçü almıyorum. Yarış yapmadı. Kenter şeklinde paralı galop gibi bir şey oldu. Yani hiç yarışla alakası yok yani. Son yarışını hiç kesinlikle kaleye almıyorum. Ne yapıp yapıp grubun liderliğini alırsa bence çok çok etkili olacak bu isim. Burada dikkat etsinler yarın bu isme. Özellikle dikkat etsinler bu isme. Ben idman pistindeki görüntüsünü de çok çok beğendim.
Huylu Karınca mutlaka oyun içinde olsun. Daha sonra tabii ki Gezginç Bey bence bu grubun üstünde bir isim. Ama dediğim gibi galop eksikliğinden dolayı ben bir geri plana attım. Bu iki isim çok önde. Daha sonra Suade Bey de buraya yazılır. Bu ismin de yarışları hiç fena değil. Son yarışı zaten çimdi. Ölçü almıyoruz o yarışın. 4, 2, 3 anayasa şeklinde olsun. Daha sonra ben yetiştirebileceğini düşünmüyorum. Biraz daha mesafe istiyor bu Gezer Bey yazılabilir. Daha seri yazılabilir.
Ceza Bey.
Evet.
O zaman şöyle oldu.
4, 4, 2, 3 çizgi çekelim. Altına 1, 6 yazalım.
4-2-3 önde, daha sonrasında 1 ve 6 sevgili dostlar, birinci koşu değerlendirmemiz bu yönde oldu.
Şimdi hatta buraya Tuncatay bile yazılabilir. Daha genişlerde Tuncatay bile yazılabilir. Çünkü şimdi oldu ki benim istediğim yarışı yapmadı Soylu Karaca. Bu sefer Tuncatay ön tarafa düşebilir. Yukarıdaki isimlerinde hem Gezar Bey biraz daha çim pist atı yapıyor. Gezginç Bey'in dediğim gibi galop eksikliği var. Yani atlamayabilirler. Bu isim de bu konuda bulunsun. Ama 4, 2, 3 daha sonra 1, 6, 5.
7 yok değil mi 7?
Yok, yok.
Peki. 4-2-3 önde, çizgi sonrası 1-6-5 diyerek ikinci koşuya geçtik. 2 ile altındaki oldu. Şart 3, 2 yaşlı İngilizler sahnede dostlar 1300 kumda. Buyurun beyefendi.
Ya bu yarışı kafamda çok koşturdum. Şimdi Ninja ön tarafa düşecek. Yani başka isim yok. Bu isim ön tarafa düşecek. Ama Speed bence bunu yakın takip edecektir. Yani elinden kaçırmamak isteyecektir Akın Sözen bunu. Eğer o şekilde ceyran ederse yarış, yani yarış benim kafamdaki gibi ceyran ederse Ninja'yı atlar ama Speed'li. Atlarken de çok şey gider bu isimden. Arkadan gelene direnemeyebilir. Arkadan gelecek tek isim de Josie Girl. 6, 4 numara Josie Girl. Bu Seldir Show yavruları gerçekten harika yarışlar yapıyor. Yani kum, çim ayırt etmiyorlar. Bir de bunun yani kısrak babası kum. Yani bu kumu yapmama gibi ihtimal yok yani. Bu sürekli çim koştu bu isim ama yani bu ismin kumu yapmama gibi bir ihtimal yok. Eğer dediğim senaryo olursa yani Ninja'yı elinden kaçırmamak için atın öyle, yani bunu yakın takip ederse, bir yerde atlayayım derse ikisinin birbirinde loot yaptığı yerde ikisinden de gidecektir. Ninja'yı atlar ama bu sefer arkadan gelen 4 numaraya direnemeyebilir. Şimdi diğer senaryoya geldik. Speed baskı yapmadı. Ninja çıktı, burayı bitirir.
Öncelikle 4 numara Josie Girl bence kafamdaki senaryo olacak. O yüzden Josie Girl'ün burayı kazanma ihtimali çok çok yüksek. Daha sonra 5 numara Ninja ve Speed deyip burayı geçebiliriz. 4-5 2 ama yarın ben büyük ihtimalle bu 4 numaraya da kalem kırabilirim.
Peki 4 alternatif yazılabilir dostlar ama 4-5-2 şeklinde de 3 isimle geçebiliriz dedik. Ve 3. koşu Maiden 2 yaş İngilizlerin 1200 sentetik yarışına geldik dostlar. Burada da 9 isim varmış. Buyurun beyefendi.
Burada kimi tutsam elimde kaldı. Yani bahsedebileceğimiz bir isim de yok. Yani şu iyi deyip yani bahsedebileceğimiz bir isim de yok. Yani burada bir 3 numara Terzo Milano bu fena bir isim değil ama yani bu öndeki isimleri atlayamıyor yani.
Evet, adını
Önüne bir isim, iki isim alıyor. Önündeki ismi atlayamıyor. Bir yerde kalıyor. Her yarış aynı. Fena bir isim değil ama gerçi biraz daha sert rakiplerle koştu. Şimdi buradaki rakipler biraz daha uygunlaştı. Özellikle bu 3 numara oyun içinde bulunsun. Daha sonrasında ben buraya sıralama vereyim. 9, 7, 1, 2, 4 çek.
3, 9, 7, 1, 2, 4. Doğru.
Doğru doğru.
Peki. O zaman 4. koşuya geçelim. Şartı 4. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 2200 sentetik yarışında 8 isim var. <coughs> Buyurun beyefendi.
Burada bir isim var ki bu isme ben kalemi kırdım. Bu da Katarsis. Yani önüne bir isim alsa da kafa, yani liderliği kendi alsa, önüne bir isim alsa da fark etmez. Ben bu grubu çok kolay geçebileceğini düşünüyorum Katarsis'in. Zaten sentetik pistte de gerçekten iyi işlere imza attı. Katarsis liderliği de alsa, önüne bir isim de alsa bir şekilde bu yarışı kazanacaktır Katarsis net
Peki 5 numaralı Katarsis Bankos'unu aldık dostlar. 4. koşuda. 5 numaralı Katarsis Bankosu'nun arkasına bir ikilimiz var mı acaba? Yoksa pas mı?
Geç abi ikiliyi.
Pas. O zaman pas geçelim. Tamam.
Kinjal girebilir ama yani bir yarışı bir yarışına tutmuyor abi ya.
Tamam. O zaman geçiyorum ben 5. koşuya dostlar. Burası da Antalya Jandarma Koşusu kısa vade altı 4 büyük araçlı Arapların 2200 kum yarışını. Geçen sene de bu koşuyu kimse kazanmadı çünkü bu sene <laughs> Araplara, geçen sene İngilizlere yapılmış. Hadi bakalım ilk olacak. Bol şanslar.
Ya aslında yani bu grupta ben Taşan'a kalem kırabilirdim ama ya bu Dündarzade'yi beğenmiyorum çünkü yani çok kötü yarışlar koşuyor yani son zamanlarda ama burada bir tane isim yok bozabilecek. Yani bu Çelik Mavi gidebilir mi üstüne, gitse de temposunu bozabilir mi? Bozamaz diye düşünüyorum. 9 yaşına gelmiş zaten. Taşan bu sefer yakın gitmesi lazım buna. Yakın giderse de geriden gelecek baş parmakla bir keçe avlanabilirim. Gerçi onların kalibreleri bunları geçebileceğini düşünmüyorum. Ya biz burayı 2-4 ayırmadan yazalım abi. Şimdi önde Dündarzade boş kalır, çıkar bitirir. Zaten Taşan'ı böyle geçti bu Antalya'da. Yine aynı şeyi yapabilir. Yani 2-4, 4-2 ayrımsız yazalım, çıkalım burada.
Peki, ağzına sağlık sevgili dostlar. 2 isim 2 ve 4 ayırmadan yazdık ve kendimizi 6. koşuya attık. 1 numaralı Bosco ve 8 My Brownie ekürüymüş. 1200 sentetikte maiden yarışta 2 yaşlı İngilizler sahneye çıkacak. 9 isim var efendim. Bol şans.
Burada da bu 2 numara çok sırıtıyor ya. Father of God. Çok sırıtıyor burada. Bu isim burayı normal şartlarda kazanır da. Ya biz burayı da garantiye alalım. Rakip olarak 5-9 çıkarmışım. Bu ikisinden biri geçerse geçer ama bu 2 numara yarın burada çok ağır AGF alır. %50'yi görür yani. Net. 2 çizgi 5-9.
Peki. 2 alternatif banko sevgili dostlar. Rakip 5 ve 9 dedi sevgili Ali'cim. 7. koşu kısa vade 8 dişi. 3 yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 sentetik. Burada da 8 isim var. Ah, güzel koşu, hadi bakalım.
Ama burada da kalem kırılacak bir isim var. Çünkü bu yarışın ön tarafı çok süratli. Bellamare bağlasan durmaz. Nilzara gidecek. Prens Level. Prens Sylvester gidecek. Bu Lady North ön grup arkası takip ediyor. Gidebiliyor da. Massava gider. Yani bu yarış çok süratlenecek. Bu da tamamen Beautiful Ece'ye yarar bu yarış. Beautiful Ece Çim'de koştu değil mi o? Evet, Çim'de koştu son yarışını. Yani bu Çim'de koştuğu yarışın sentetikte 3 kat fazlasını koşar Beautiful Ece. Ve bu yarışın da temponun yükselmesi kesinlikle Beautiful Ece'ye yatar. Bu da alternatif bir tek olarak kullanılabilir. Bu alternatif teklerle mesela bir Tixo deneyebilirler. Yani üçlü dörtlü kombinasyonlar falan deneyebilirler. Özellikle bu Beautiful Ece ben çok çok iyi koşmasını bekliyorum. Yani ikiliden de düşeceğini sanmıyorum. Beautiful Ece'siz oyun olmaz.
Özellikle Beautiful Ece, daha sonra iki isim daha yazacağım buraya ama yani ben bu yarın ikinci altılı için bu Beautiful Ece'ye de kalem kırabilirim dediğim gibi. Daha sonra ön grup arkası takip edecek bir Lady North var. Yani gelin arkasına yatar, ön taraf döküldüğü anda atlar arkadan gelecek olan Beautiful Ece'ye bir direnebilir. Çok büyük ihtimalle de 5-2-2-5 bu yarış bitecek. Daha sonrasında Prens Sylvester'da yazılıp burası geçilebilir ama 5-2 çok çok önde, özellikle 5 numara Beautiful Ece.
5-2. Sevgili dostlar 5-2 yazdık.
5-2-1. 1 de var ama 5-2 çok çok önde. Daha sonra bir numara Prenses Sylvester.
Peki 5 alternatif banko 2 rakip daha genişi 1 yazdık dostlar. Prenses.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İbrahim de merhaba, bol şanslar. Moraller bozuk. Ya sorma İbo ya. Yanlış teki seçtik ya. Sonra seçsek bulacağız altını. İnat etmesek. Sağlık olsun. O kapanış ayağına gelmişiz ya. Handikap 15. 4 büyük araçlar Arapların bir sentetik. Bitirdik ve Antalya'yı hızlı bir şekilde burada 12 isim var efendim.
Ben çok umutluyum yalnız Antalya'ya kurduğum oyundan. Arkadaşlar zaten fazla da bir şey tutmayacak oyun. O yüzden Sona'ya ben indireceğim ama özellikle bu İlberkan burayı bu yarışta tempo yükselebilir bu yarışta. İlberkan viraja kadar tuta tuta gelir, virajdan sonra he dediği yerde de dökülenleri teker teker toplar kazanır diye düşünüyorum. Çok büyük ihtimalle de bu isim burayı kazanacak. Rakip sorarsan kapatın derim.
5 ya banko ya da hepsi dostlar. Bu şekilde bir değerlendirmemiz oldu. Kapanış ayağında 8 koşuluk programda sevgili Ali'ye de çok teşekkür ediyoruz dostlar. Kısa, öz ve net.
10 dakikada bitirdik programı. <laughs>
Abi az at var. İki at geçince de tabii ki böyle oluyor. O yüzden teşekkürler değerli vaktini ayırıp geldiğin için Ali'cim.
Eyvallah. Eyvallah.
Şansın mutlu olsun. Yarın unutmayın dostlar. Beğenileri yapalım. Adana'da da 5 yani devirli oyunlarımızı da verdik. Yayınımızı da yaptık. O yayını tekrar izleyip bu yayında
Ya o oyun nasıl oluyor öyle abi? Beşli ganyan devrediyor, altılı devretmiyor. Nasıl iştir ben anlamadım gitti ya.
5'te oynayanlar demek ki şimdi 5'i bir tık fazla ya rakamsal olarak. At ediyorlar. O yüzden kaybediyorsun.
İyi de tam ilk ayakta favori gelse anlayacağım senin dediğini de. İlk ayakta favori gelmiyor.
Hayır fark etmiyor. İlk ayakta zaten yazılan bir at geliyor. <clears throat>
Yazılan bir at geliyor da yani en az 2-3 tane at yazıyorlar oraya. Yani 2-3 tane at yazdığın onun çarpımı tek bir yerde bir tek bulsana, tek yok ki oyun için.
Ama esas parayı veren at beşli gayana tekabül eden sonuncu at. Şimdi adam ne yapmıştır? Örnek veriyorum sana.
Astar'ı tek atıp yüklenmiştir ama parası yetmemiştir. 13'ü bulabilmek için ne bileyim tabelandaki işte Trainer Father'ı bulabilmek için çok yazmıştır. Bu biraz daha fiyatı fazla ya.
Yani,
Bir yerde elemiştir illa ki. Upstar'ı tek atmamıştır, yanına bir at yazmıştır. Öyle yok. Yarıştan sonra konuşmak kolay oluyor ama
ya bir de ben Adana programlarında yani çok zorlanıyorum. Gerçekten çok zorlanıyorum. Çeliklerin hepsi bir araya geliyor. Bir de doğudan gel. Ben doğu yarışlarını oynamadığım için orayı takip etmediğim için oradan isimler de oraya gidiyor. Hani Adana bende şey yani zayıf o Adana.
tam benlik.
İşte bende doğu yok. Sen doğuyu takip ediyorsun. Ben hiç elimi sürmem doğuya. Elimi sürmem.
<clears throat> Ben de İstanbul'a hayat dedim sana. Aman aman aman. Benden uzak olsun.
İstanbul keyifli program abi. İstanbul'a nasıl el sürmeyeceksin ya? <laughs>
Abi orada keyif yapacaksın, gideceksin, bahis oynayacaksın. Orada altı oynamazsın. Bahis mayıs. İzleyeceksin, keyif alacaksın, geleceksin. Düzgün yarışlar, kaliteli atlar. Ama diğer tarafta apaç yarış. Hadi bakayım oğlum koşun. Aradan çıkın.
Ya onu diyorum işte, tam Apache yarışı.
<laughs> Şans yanımızda olsun yarın için. Sana da tekrardan teşekkür edip kapanış konuşmasını yap. Çıkalım. Yani ne yapalım?
Antalya üzerinde yarın herkese başarılar. Sağlıcakla kalsınlar. Fazla da bütçeleri zorlamasınlar. Çok da büyük meblağlara gideceğini düşünmüyorum bunun. Verdiğim oyunu tutması lazım. Çok inceledim çünkü oyunu. Dediğim gibi benim verdiğim özellikle ilk atlarından, ilk iki atlardan kullansınlar. Daha sonra tuttukları varsa yazsınlar ama benim verdiğim ilk iki atlar mutlaka oyunların içinde olması lazım gibi geliyor.
Dostlar hadi iyi geceler. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah'a emanet.
Eyvallah.